Sen üfleyemezsin.
Aa, hadi bakalım. Beş, dört, üç,
Ben! Hayır!
İki, bir, Hasan.
iki.
Ama kendime üflüyor.
Tamam, bir tanesini sen üfle, bir tanesini sen.
Tamam tamam. Hadi evde nasıl yapıyordun? İyi ki doğdun.
Dudi.
Yiğit. Nasıl söylüyordun? Söyle.
İyi ki doğdun Yiğit.
İyi ki doğdun İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Şimdi sen üfle.
İyi ki.
Bravo. Harika.
Ya ay.
Evet, bugün Yiğit Rıza'nın doğum günü.
Dur dur dur.
Anneannesi, dedesi ve kuzenleri de geldiler. Hadi kutlayalım beraber.
Babacım üflüyor, üflüyor ona.
Gel.
Yiğit üflemiyorsun aşkım.
Üf, be- bekle bekle.
Hayır. Bekle. Üflemeyeceğiz.
Hepsi, hepsi yansın.
Bekle. Hepsi yansın ondan sonra bekle.
Hepsi
Beraber tamam mı? Bekle ha.
Sen de söyle hadi.
Şimdi üfle, üfleyeceksin birazdan. Bekle, bekle.
Üfleyin.
Bekle.
Bir tane daha.
Şimdi üfleyebilirsin.
Hadi üfle babacım.
Üfle aşkım.
Üfle üfle.
Üfle, üfle. Üfleyebilirsin. Evet.
Buna da üfle babacım. Aferin be.
Oyna. Hadi şarkımızı söyleyelim mi? Hadi şarkıyı söyleyelim.
İyi ki doğdun.
Evet.
İyi ki doğdun bebeğim.
Nenesini de çekin.
Ha tamam. Birazdan çekeceğim.
Evet.
Şu kahkahası binlerce şeyle yer be.
Evet. Tabii ya. Sen ne ya?
Alkış yap. Alkış.
Hadi.
Hayır, elin yanar, elin yanar, elin yanar.
Hayır, elleme elleme, elin yanar. Elin yanar.
Hayır, elin yanar.
Tamam. Tamam.
Yiğitcan, Yiğitcan.
Tamam.
Şöyle bir beraber çekelim.
Tamam, kapatalım.
İlk önce direkt.
Yiğitcan.
Direkt git.
Ne biliyor dileği?
Git. Dile.
İyi ki doğdun. Mutlu olsun Yiğit. Bir dilek tut gerçek olsun Yiğit.
Gerçek Evet.
Varsın iyi ki doğdun Yiğit.
Evet, aya.
Doğum günün senin olsun. Hayatının her anında neşe dolsun, huzur olsun. Bu sevdiklerinle.
Ya ben gidiyorum.
Dur azıcık bekle.
Ama Yiğit dansı yapıyordu anneannem.
Gel azıcık gel azıcık gel.
Gel burada dans et. Yiğit şey Poyraz'cığım burada dans et.
Günün kutlu.
Böyle yapıyordun ya anneannem, bak böyle dans etmeni istiyorum. Böyle yapıyorsun ya böyle.
E sen yap bana ne?
Götür bakayım vuruyorsun ya. Ha? Kıvır kıvır. Anneyle birlikte yap.
Oldu. Hadi.